I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda Minecraft Pocket Edition oyunu içerisinde Ersin Çakı Shader Pack'ini sizlerle tanıştıracağım. İndirme linklerini de açıklamalarda vereceğim. Oradan indirebileceksiniz, kurabileceksiniz arkadaşlar. 3 farklı varyasyonu var. Bunlardan tabii ki en yüksek, orta dereceli ve en düşük olmak üzere 3 farklı varyasyonu var. Benim şu anda kullanmış olduğum Shader Pack en yüksek Shader Pack. Çünkü cihazım donanımı çok sağlam ve güçlü arkadaşlar. Bu Shader Pack'i kaldırabilecek ve kasmalardan en az derecede etkilenebilecek Shader Pack olduğu için ben şu anda en yüksek Shader Pack'i kullanıyorum. Tabii ki bu arada gün batımı da olmaya başladı. Shader Pack'i görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bulutlar ne kadar gerçekçi olduğunu sizler de fark etmiş olabileceksiniz. Tabii ki gece olduğu zaman gece de bakabileceğiz. Sizlere anlatacağım. Gece gündüz ayrımını da göstermek istiyorum bu arada. Evet, ay gökyüzüne doğru yükselmeye başladı. Ayı görebiliyorsunuz arka tarafımda arkadaşlar ve güneşin batımını da görebiliyorsunuz. Aynen, güneş de çok gerçekçi olmuş arkadaşlar ve ay gökyüzüne doğru yükselirken gece olduğunda da sizlere göstereceğim. Tabii ki bu farkları göstereceğim. Yani Shader Pack kullanmadan önceki Minecraft Pocket Edition nasıl görünüyor? Shader Pack kullandıktan sonraki Minecraft Pocket Edition nasıl görünüyor? Bunları sizlere tek tek ayrı ayrı anlatacağım arkadaşlar. Hatta karşılaştırmalar bile vereceğim. Hemen şöyle time set'i değiştirmek istiyorum. Time set'i buradan değiştirelim. Evet, time set arkadaşlar day yapalım. Gündüze tekrar çevirmek istiyorum. Çünkü sizlere şu anda en yüksek donanımlarda kullanabileceğiniz Shader Pack'in bulutlarını anlatmaya çalışacağım. Bulutlar çok gerçekçi arkadaşlar. Neden derseniz bazen aynı anda bulutlar tepenizde birikebiliyorlar ve güneşin önünü kapatarak gerçekten muazzam bir görüntü sunabiliyorlar. Aynı zamanda açık bir hava olarak da bulutlar dağılabiliyor. Böyle seçenekler var bu Shader Pack'in. Aynı zamanda Shader Pack'in arkadaşlar görebiliyorsunuz ağaçların dalgalandığını fark edebileceksiniz. Ağaçların yaprakları dalgalanıyor. Çünkü bu Minecraft Pocket Edition'a rüzgar efekti veriyor. Yani biraz daha gerçekçi olabiliyor Minecraft Pocket Edition oyununuz arkadaşlar. Ve aynı zamanda ağaçların yaprakları dalgalanırken görebiliyorsunuz gölgeleri de var. Gölgeleri biraz daha baskın, biraz daha net olmuş durumda. Tabii ki bir önceki Minecraft Pocket Edition'da, yani Shader Pack'siz Minecraft Pocket Edition'da gölgeler vardı ama çok belirgin değildi. Bunda bariz bir gölge var arkadaşlar. Gölgeye geçtiğinizde de bunu fark edebileceksiniz. Ağaçların altında da gölgelere bakabileceksiniz zaten. Tam Minecraft Pocket Edition'a gerçekçilik kazandırıyor. Aynı zamanda yerdeki küçük otlar, yani arkadaşlar görebiliyorsunuz yerdeki küçük otlar da hareket edebiliyor, dalgalanabiliyor.
Bunlar da rüzgardan faydalanabiliyor, etkilenebiliyor. Aynı zamanda biraz daha büyük otlara baktığımızda bunlar da Minecraft Pocket Edition oyunu içerisinde rüzgar efektiyle dalgalandığını görebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki Shader Pack'in kullanım amacı da bu zaten. Minecraft Pocket Edition oyununa biraz daha gerçekçilik katabiliyor. Dünyaya baktığımızda dünyanın daha canlı, daha kontrastı yüksek olduğunu da fark edebilirsiniz. Yani Minecraft Pocket Edition oyununda biliyorsunuz Shader Pack kullanmadığınızda biraz daha soluktur. Yani dünya çevreniz az biraz daha soluktur arkadaşlar. Ama bu Shader Pack'i kullandığınızda, benim Shader Pack'imi kullandığınızda dünyanın çok daha net olduğunu fark edebileceksiniz. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Cihazınızın özellikleri, donanımlar çok düşük ise en düşük Shader Pack'i kullanacaksınız. Neden arkadaşlar? Çünkü bulutları kaldırdım onda. Bulutlar kasmalara neden oluyordu. O yüzden eğer sizde çok fazla kasma varsa en düşük Shader Pack'i kullanın. Eğer cihazınızın biraz daha donanımının iyi olduğunu düşünüyorsanız tabii ki orta derecedeki Shader Pack'i kullanacaksınız. 3 farklı Shader Pack linki vereceğim. En yüksek şu anda benim kullandığım arkadaşlar, en düşük ve orta dereceli Shader Pack'ler. Şimdi hava şartlarını değiştirelim. Hemen yağmur yapalım. Arkadaşlar buradan toggle down fall yazarak hemen yağmuru başlatalım. Yağmur başladığında gökyüzünün bir anda kapandığını fark edebileceksiniz ve kapandı, bulutlarla çevrildi. Arkadaşlar şuraya bakın, şu manzaraya bakın. Hava tamamen kapalı. Bulutlarla çevrili, her taraf bulutla kapalı. Minecraft Pocket Edition'ın Shader Pack'siz halinde havanın bu kadar güzel olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Ama bu Shader Pack'te görmüş olduğunuz gibi etraf çok canlı görünüyordu. Hava kapandığı andan itibaren o canlılık, çünkü havanın da vermiş olduğu böyle etkiden dolayı o canlılık kalktı arkadaşlar. Bu da Minecraft Pocket Edition'a biraz daha gerçekçilik katıyor, onu söyleyebiliriz. Evet, gece ve gündüz farklarını da sizlere göstereceğim aynı zamanda. Onları da sizlere anlatmaya çalışacağım. Yağmuru tekrar durdurmaya çalışıyorum. Yağmuru durdurduktan sonra da yine bakacağız arkadaşlar. Havanın bir anda nasıl değiştiğini, nasıl açtığını, bulutların bir anda nasıl dağıldığını da görebileceksiniz. İşte arkadaşlar o da bu şekildeydi. Evet, Minecraft Pocket Edition'da bu Shader Pack'i kullanmak gerçekten işinizi çok çok görecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Minecraft Pocket Edition'a çok daha gerçekçi özellikler ekleyebiliyor. Ve aynı zamanda Time Set Night yaptıktan sonra bir de meşale efektine ya da ışığına bakalım arkadaşlar. Time Set Night yapıyorum buradan. Hemen Time Set Night olarak ayarladıktan sonra gece olmaya başladı. Zaten ayın da gökyüzünde yükselmeye başladığını görebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten ay da 10 numara gerçekçi görünüyor. Bu arada tepeye çıktığında ay biraz daha küçülecek. Neden derseniz dolunay ilk çıktığında çok büyük görünür arkadaşlar. Ondan sonra tepeye yükseldikçe küçülecektir. Zaten bunu da görebiliyorsunuz ekranlarınızda. Peki meşale nasıl bir ışık efekti veriyor arkadaşlar? Hemen bunu görelim. Meşale de gerçekten Minecraft Pocket Edition'da bu Shader Pack içerisinde, yani benim Shader Pack'im içerisinde olağanüstü görünüyor arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliriz. Evet, ışığımız da bu şekilde. Bakın ışıklı alanlar oluştuğu zaman meşalemiz nasıl rengarenk, yani Çok canlı bir görüntü sunuyor. Bunu da sizlere göstermiş olalım. Bu arada tabii ki ağacın altında gölgeler arkadaşlar çok karanlık bir efekt uyandırırken meşalenizi bıraktığınızda gerçekten daha da aydınlık bir efekt sunduğunu söyleyebiliriz. Bakın ağacın yaprakları da hala dalgalanıyor arkadaşlar. Çünkü Minecraft Pocket Edition'da bu shader pack'i kullandığınızda olağanüstü bir gerçekçilikle karşılaşacağınızdan eminim. Gökyüzüne bakıyoruz. Şu anda gece oldu. Gökyüzündeki bulutların hareketlerine de dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü tek düze hareket etmiyorlar. Yani orada bir dağılıyorlar, bir yok oluyorlar, bir sisleniyorlar falan. Bulutlar bu şekilde gece görünümünde de 10 numara görünebiliyor. Tabii ki ayımıza tekrar bakalım. Aya baktığımızda ay beyaz. O kıza baktığımızda kız beyaz. <laughs> Cebe baktım para az. Mani uydurdum. Yani uydurmadım da böyle bir mani vardı sanırım. Evet arkadaşlar, işte Shader Pack bu şekilde. Bu Shader Pack sadece Android'de ve iOS'te çalışabiliyor arkadaşlar. Maalesef Windows 10 Edition'da çalışmıyor Shader Pack'imiz. Onu da söylemek istiyorum. Ve aynı zamanda eğer Minecraft Pocket Edition 1.1.1.0.9 yani 1.1 beta kullanıyorsanız bu arada ağaçlar dalgalanmayacaktır arkadaşlar. Onu da söyleyebiliriz. Bulutlar hareket etmeyecektir. Neden derseniz arkadaşlar, çünkü Minecraft Pocket Edition 1.1 betalarda maalesef shader pack'leri herhalde engellemişler. Yani engellemişler değil de beta olduğu için shader pack'lerin çalışmasını biraz kısıtlamışlar. O yüzden Minecraft Pocket Edition 1.0.9 kullanıyorsanız her şeyin çok daha gerçekçi olduğunu, hareketli olduğunu, yani yaşayan bir dünya olduğunu görebileceksiniz. O yüzden Minecraft Pocket Edition beta kullanıyorsanız, yani 1.1 ve üstündeki sürümlerde beta kullanıyorsanız Android sürümlerde bazı efektlerin eksik olduğunu ya da çalışmadığını göreceksiniz. Çünkü ağaç yaprakları dalgalanmayacak veya bulutlar hareket etmeyecektir arkadaşlar. Evet, şimdi dilerseniz eski shader pack'siz haliyle shader pack'li halini bir karşılaştıralım.
Evet arkadaşlar, karşılaştırmalardan da görmüş olduğunuz gibi Ersin Shader Pack'inin Minecraft Pocket Edition oyununa çok daha gerçekçi grafikler sunduğuna tanık oldunuz. İndirme linkleri açıklamalarda var. Eğer cihazınızın donanımının çok düşük olduğunu düşünüyorsanız, Shader Pack yüklemeden de Minecraft Pocket Edition oyununu kastığını düşünüyorsanız en düşük Shader Pack'i kurabilirsiniz. Eğer orta düzey bir cihazınız varsa orta düzey Shader Pack'i indirip kurabilirsiniz. Ama tabii ki donanımınız çok daha güçlüyse, en yeni telefonlardan veya tabletlerden kullanıyorsanız daha güçlü olan en yüksek Shader Pack'i kullanabilirsiniz. Özellikle iOS cihazları en yüksek Shader Pack'i kullanmanıza olanak verecektir diye düşünüyorum. Tabii ki Android'de de donanımı çok yüksek, mesela benim S7 Edge kullanıyorum. S7 Edge'de de çok yüksek bir donanıma sahip olduğu için en yüksek Shader Pack'i kullanmama olanak veriyor. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Daha fazlası için kanalıma abone olup bildirim çanını aktif etmeniz durumunda diğer videolardan veya varsa canlı yayınlarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.